Öğle saatlerinde apartmanı gaz kokusu sardı, ekipler çalışma yaptı. Akşam saatlerinde ise korkunç bir patlama oldu. İstanbul Güngören'de 6 katlı binanın bodrum katı deyim yerindeyse havaya uçtu. Duvarlar patladı, eşyalar sokağa saçıldı. Daire sakini karı koca yaralandı.
Büyük bir gürültüyle patladı, cam, çerçeve hatta duvarlar bile yerinden söküldü. Mahalleli sokağa döküldü. Olay akşam saatlerinde İstanbul Güngören'de 6 katlı binanın bodrum katında meydana geldi. Bina sakinlerinden birinin iddiasına göre öğle saatlerinde koridorlardaki gaz kokusu sebebiyle İGDAŞ ekipleri gelip çalışma yaptı.
Binada bir gaz kokusu vardı, yoğun bir koku vardı. Aşağı kapının önüne indiğimde İGDAŞ görevlisi arkadaşlar dış ana girişin, yani binanın önündeki doğalgaz mehvezinde çalışma yapıyorlardı. Kaçak var. Burayı şimdi tamir edeceğiz, problemi çözeceğiz dediler. Bu meyanda arabadan bir tane o parçanın eşini getirdiler. İki arkadaş aralarında konuştular ama taktıkları parça kullanılmış parçaydı. Bir öbürüne dedi ki abi bu var, başka yok. O da dedi ki kullanabiliriz, kontrolden geliyor, bakımdan geliyor.
Ancak çalışma sonrasında binadaki gaz kokusu yine yayılmaya devam etti. Ardından akşam 18.30 sularında bodrum kattaki dairede büyük bir patlama yaşandı.
Patlama dairenin mutfak bölümünde meydana geldi. Zaten o yüksek basınçla beraber evin içi savaş alanına dönmüş vaziyette. Burası aslında bir balkondu. Bu balkonun da plastik doğraması dışarıya doğru patlamayla savrulmuş vaziyette. Pencereler yerinden kopup dışarıya savrulmuş durumda. Burada da demir bir parmaklığı görüyoruz.
Yaşanan dairede iki tane yaşlı, bir yaşlı amcamız var, 80 yaşında kanser hastası. Yaşlı yine 70 yaşlarında bir eşi var. Kızları evde yoktu tahminimce.
Daire sakini yaşlı çift hemen hastaneye kaldırıldı. Biri patlamayı hafif yanıklarla atlatırken diğerinin ise yoğun bakımda olduğu öğrenildi. Binadaki doğal gaz akışı kesildi, belediye ekipleri ise betonlardan karot alarak çalışma yaptı.
Belediye ekipleri buraya geldi. Tabii hane içi görünmesin diye burayı bir suntayla kapattılar.